Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet, benim adım.
Yanımda Büşra var arkadaşlar.
Anne, benim adım Büşra. Ben konuşmakta yalan söylüyorum.
Büşra sessiz ol şimdi. Yeni bir harita gelmiş soyun.
Ne geldi?
Ha.
Bu geldi.
Görüyor musun haritayı Büşra? Güzel bir harita. Bence burada ben bir Rosa alayım.
Ama
Şansa Rosa çıkmıştı bize arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
bir orada çıtattın Kerem'im diyor.
Evet, başlıyoruz maçımıza.
Evet, başlayalım.
Evet, bu bölümde de Türk'ümüzün gücünü göstereceğiz.
Bu sonunu bir sakin.
Türk'ümüzün
Aslında
gücünü göstereceğiz.
onun tatlı
Türk'ümüzün gücü deyince aklıma ilk gelen şey yaşasın ırkımız türküsü.
Yaşa tabii tatlı.
Lan lan. Ah tamam, gönderdi bizi buraya.
Ha, dönüyor.
Hop.
Hop. Sana sadece benim adım Büşra.
Aa dur, o adama yardım edeceğim.
Zaten biz konuşuyoruz ağacına biz gidelim.
Oraya bir daha nasıl gidiliyor? Evet, şöyle bakıyoruz.
Şöyle bakıyoruz.
Aa, adamın biri orada.
Aa, adam oldu.
Ana.
Ana öldü.
Hayır hayır, ben burada kaldım.
Ben burada kaldım.
Ben habire böyle gideceğim. Birisi yolumu açsın.
Niye? Kapısını
Allah. Allah.
Allah Allah Allah.
Aa.
Dön dön.
Dövdüm. Türk'ün gücünü gösterdim.
Onu düzmeni vurdu.
O rampalarını atlayarak büyük bir hata yaptım.
Ben onun elinde tımar mı?
Allah. <laughs> Tamam. Tamam. Şöyle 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 şöyle.
Tamam şöyle şöyle.
Vur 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 vur.
O öldü öldü.
Tamam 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 tamam.
Benim adım değil.
Tamam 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 tamam.
Ama
Ölmedik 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 ölmedik.
ben alacağım bunu.
Ölmedim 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 ölmedim. Tamam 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 tamam.
Ne alacağım?
Allah, öldüm ya.
Anlıyorum. Çok kolay. Kolay cevaplarım.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağları.
Zaten ben böyle yapıyor. Böyle
Evet, Türk'ün gücü deyince ilk bu aklınıza şarkı gelsin arkadaşlar.
benim karnım acıyor. Benim karnım acıyor. Annemin babamı yaptı.
Ana, öldüm la.
Ondan sonra beni
Ya sus.
kazandı.
Sus sus Büşra'cığım. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Yani bayağı bir görevimiz. Aa. Evet, tamamdır. Bagayım, bagayım. Bulla, Allah, bulla görevim varmış. Bulla alacağım bakayım. Dur lan, görevi göremedim. Allah ya. Şu karakterlere girdim yanlışlıkla.
Zaten bu. Karakter.
Bayağı bir puan hasar vermemiz gerekiyor. Bunu ödül avında yaparım bence, kolay çünkü. Habire ödül avı oynayalım bu sefer de.
Kerem bakın.
Bir bölümde de gene habire şey oynuyorduk.
Ben nerede değilim.
Allah Allah Allah. Ana oraya bilmeyeceğim, oraya bilmeyeceğim.
Bak bu sporcu bu da beni öldürüyor.
Ana. Öldüm ya. Aa bu. Ne yapıyorsun lan?
Bak.
Ana. Ya. Üf, ne yaptım ben ya?
Ben sana bir şey göstereyim.
Habire böyle gideceğiz şimdi.
Ben sabahtan tüm kalktım.
Lan burada kaldım, yardım edin.
Kerem'i izliyorum.
Adamla gidiyoruz vallahi, nereye gidiyoruz?
O sıra adamlar spor tattı.
Lan oraya gitme.
Ben bulamıyorum.
Oraya gitme.
Adam da beni öldürüyor.
Ben orada boşluk varmış lan.
Yalan söyleme. Oğlum kaç para
Ana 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 ana. Öldüm ya.
Bilekçi öldürdü yani.
Lan lan lan.
Bak tamam benim adam bitti.
Hayda.
Ben bağırtmaktan seni kızıyor.
Lan lan lan. Ölüyorum ölüyorum. Sıkıştım sıkıştım. İmdat imdat imdat.
Zaten beni tanır.
Ya çok kötü gidiyoruz ya.
Beş kişi.
Tamamdır tamam. Lan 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 lan. Öldüm ya. Kimse yok. Allah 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 Allah. Hop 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 hop. Çok sorun ya. Çok sorun bunlar. Çok sorun. Çok sorun. Öldür onu arkadaş. Tamam. Bizim eleman öldürdü onu, sorun yok. Ana 20, 26 saniye. 25 saniye. 24. 23. 22. Kaçıyorum. Aa orada adam var. Adama yardım edelim.
Anladım.
Ben oraya gidiyorum bacım.
Bacım sorun.
Allah. Ah, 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 öldüm ya.
Niye öldün bacım dedim
Derdim başka Allah Allah. Aa buraya yol açtım.
Ne başka?
Sıkışırsanız buraya gelin.
Tut tut tut.
Kim kazandı? Biz kazandık, tamam.
Biz kazandık.
Evet.
Ha biz kazandık.
Yani karakter nasıl gelecek? Daha kutu açmadık.
Taş mı?
Aa 40. kademe.
Evet.
Büşra bunu sen açsana. Ne alırsın?
Ha.
Bana şey çıkar. Şey çıkar ya.
Ne?
Dur bakayım karakterler hangisi açılmış. Amber'ımız var. Bana sen bir şey çıkarsana ya. Max çıkarsana. Hava atayım. Max çıkar, Max.
Ne?
Max.
Hayır ben ne sanmıyorum ben.
Ya sen Max çıkar bana, konuşma.
Hayır ben şey çarpmak Ben şey çarpmak istiyorum bana.
Konuşma kız, konuşma. Ne çıkaracaksın söyle.
Evet. Değil.
Daryl mi? Daryl mi? Hayda, o kadar karakterin arasında Daryl nereden çıktı ya?
Ben Bak ben seviyorum.
Daryl'ın neyini seviyorsun ya? Daryl çok kötü yani. Güzel karakter.
Hayır çok değil. O değil, çok değil.
Fazla vuruyor ama yani kötü bir karakter.
Hayır ben onu çok sevdim. Ben annem şeyde babamı onu ben onu sağlamıyorum.
Ben beğenmiyorum. Ana lan burada kaldım. Haydi. Yolumu açan var mı?
Var kim?
Şşt, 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 şşt. Nani nani. Şuna bir beni şey yapsana baba. Aa buna ulti kasayım. Hop. Tamam.
Amca
Hop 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 hop. Lan lan. Ay öleceğim öleceğim, ölmedim ölmedim ölmedim.
Öpü ya fazla büyük değil bizi.
Tamam ölmedim. Aa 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 öldüm ya.
Oo.
Hop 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 hop.
Tamam tamam.
Hop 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 hop.
Ne da amaç masa. Bu da amaç masa.
Tamam tamam ölmedim ölmedim ölmedim.
Hem bilmiyorum da
Varım varım, yaşıyorum yaşıyorum yaşıyorum, öldüm.
ben çok seviyorum. Ben kendimi çok seviyorum.
Hop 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 hop.
Kendimi çok seviyorum.
Ben bir kaçayım arkadaş.
Bak açsın tamam.
Arkadaşlar ya çok zor ya. Ah, ah, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Çok zor ya. Anne.
Tamamdır, yeniden şöyleyiz. Heh. Ölmedik. Ölebilirik. Her an tetikte olmalıyız. Ölmedik ama belki şunlar hani bizi öldürebilir. Benden çok korkuyorum ya. Çok fazla vuruyor. Geldim dostum. Dostum gerek kalmadı galiba. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop bir tane ultiyle geçeyim üstünden, böyle olur işte. İşte öyle olmaz, böyle olur. Türk'ün gücü. A, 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 a. Ama şimdi kardeşim ayıp böyle. Çok ayıp ama yaptığını. Yani sen bir bula karşı geliyorsan.
Tatlım değil. Tatlım bilmiyorum.
Püf, aga ya bir kazanmışız lan görün.
Kazandık.
Oha. Aa, aa, oo, 1080 tane. Aa, 41'in ama ana Büşra aç kutuları. Şu an arkadaşlar kutuları Büşra açıyor. Savaş kutusundan başla.
Evet.
Savaş kutusundan başla. Hı hı.
Bir şey karakter çıktı. Abi karakter çıktı karakter çıktı.
İnşallah karakter çıkar. Çıkmadı. Neden çıkmadı? Büyük kutuyu da aç. Bundan da bir şey çıkmadı. Hadi ondan 6 yazdır Büşra.
Tamam altı.
Ya
Altı.
6 yazmadı. 5 yazdı.
Beş.
5 yazınca da geliyor karakter ama o da çok nadir arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ama çok güzel.
1625 kupayız galiba.
Hep
Şunu şuraya taşıyayım. Ana 45. kademede şey varmış. Mega varmış. Yani mega kutu. Kupamızda gördüğünüz gibi ben yüksek. Arkadaşlar bazen Enesler bize geliyor. Kuzenim olanlar. <clears throat> Biz bayağı bir kupa kasıyoruz.
Yani şu an oynadığım hesaptan oynuyor arkadaşlar. Ben de tabletten vesaire Büşra'nın hesabından oynuyorum. Gördüğünüz gibi 1625 kupayız arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi ben bir daha gireyim ama bu sefer Bull'a girsem mi ki ya? Bull'a da duvarları kırıp bir yerlerden çıkıyoruz ama Rosa'yı alayım bir bakayım. İyi olur belki. Kazanırız gene. Sakura varmış. Sakura Spike mısın oğlum? Sakura Daryl. Komik olurdu. İşin doğrusu. Lan lan beni burada bırakmayın. Beni burada bırakmayın. Beni burada bırakmayın. Hop geçiyorum. Hop bir daha geçtim. Hop bir daha geçtim. Amma da zıp zıp varmış burada da. He. Zıp zıp zıpla. Zıp zıp zıpla. Ana kaldım da burada. Aa. Yol açın. Yol açacak yok mu bana? Şele abla ultini kullanıp bana yardım eder misin? Eder misin? Ana. Arkadaşlar bir bağlantı problemi oluştu. Ben hemen onu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Bakalım bu sefer gene oyun çekecek mi? Aynen çekti.
Çekti.
İnternetimizde galiba bir sorun oluştu gene. Çünkü şu an interneti çok uzağız arkadaşlar. Hani kendi evimdeyim ama kendi evimdeyim ama kendi evimdeyim ama internet şeyi salonda, internet salonda.
Dükkanın para.
Ben yatak odasındayım. Bir mutfağa gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda mutfaktayım. Bakalım burada çekecek mi? Yani salonla mutfak arasında çok uzak bir fark yok. Savaştan atılmışım. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Bu videoyu 20 dakikalık yapmayı düşünüyorum. Bu aralar uzun videolar yapacağım. Ay, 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 ay. Aa, sen Allah kaçın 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 kaçın. Adamlar sert çıktı. Adamlar sert çıktı. Adamlar sert çıktı. Aa Shelly varmış. Kim öldürdü lan bunu? Shelly gel lan buraya. Lan Shelly'yi ben öldüremedim. Ha ben öldürmüşüm. Abicim şaka yaptım. Az önce ben seni öldürmedim. Şey öldürdü. Haberin olsun yani. Aa.
Bizim para harcıyor. Ne?
Aa. Aa gene bekledik. Yani bekleme nedeniyle bağlantı kesilmiş arkadaşlar. Bizden buluyorlar şeyi, sorunu.
Çelik yapıyor. Para harcıyor.
Tamam bir daha bekletmeyeceğim bu adamları be. Çok kızıyorlar bana ya. Ana. Abi duvara kırsana abi. Abi duvara kırsana abi. Abi abi duvara kırar mısın abi? He ben buradayım. He, Allah uçacak. Abi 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 uçtum be abi.
Uçtu.
Aa, kaldım böyle. Aha. Yol açmışlar oradan Shelly'e. Hey, ya bak. Geri uçtum. Aha dev. Hadi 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 hadi. Kaldım burada be. Aa.
Biz annemle doktora gittik de şişim çıktı.
Ultimi kullanacağım, ultimi kullanacağım. Aha ulti. Aa, aa, aa. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Sonra öldü.
Gel lan buraya.
Annem geldi.
Hop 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 hop, yeter ama.
Baba
Haddini aşma.
hadi aslında
Video benim. Evet gel. Gel.
geldi.
Bakıyoruz bakıyoruz. Devam edelim devam edelim. 24 düşman yok et. Ettik. Etmedik. 22 düşman yok etmişiz. Kaçıncı kademeye gidiyoruz?
Kaçıncı gidiyorsun?
Evet arkadaşlar geri geldim. Devam ediyoruz. Ah, midem bulandı kız. Öleceğim. Ay ölmedim. Mide bulantısı be. Ah, kaçın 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 kaçın. Ana ultim varmış. Niye kaçtım la? Ultim beni biliyorsunuz kalkan var şeyde. Rosa. Abi beni kurtarsın. Çok kötü şey oldu. Ana kaldım la. Aa, aa, aa. Üf, ama ben burada kalırsam nasıl onlarla savaşmayı düşünüyorum acaba? Ah ah, uçmamalıyım, uçmamalıyım, uçmamalıyım ve onları öldürmeliyim. Uçmamalıyım. O şey nerede? La la la. Tamam abi, tamam abi, tamam tamam tamam. Tamam abi, tamam tamam yaparım abi. O görevi de yaparım. Abi hepsini yaparım. Abi yeter ki beni serbest bırak. Abi tamam kaçtım. Bayağı bir kişi öldürdük galiba. 2 3 kişi öldürmüşüzdür ya. Herhalde galiba. He, Shelly'nin ultisi de yok. Ne yapacaksın Shelly'cük? Shelly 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 tamam Shelly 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 haddini aşma Shelly. Shelly ben öldüm Shelly. Shelly ne yaptın Shelly ya? Shelly yaktın beni Shelly. Aha, ana Rosa ana. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bende Jenga'lar var arkadaşlar. Aa, yani o tahta şeyler var arkadaşlar. İsterseniz onlarla da bir gene video çekebilirim ama bu kule videosu değil arkadaşlar. Kule videosu olmayabilir, olabilir bilmiyorum. Yani siz ne yapmamı istiyorsanız o Jenga'lardan yorumlara yazın arkadaşlar. Aa, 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 hayatımı kaybettim. Olamaz. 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 Gel lan buraya. Ana, ana.
Selamünaleyküm kardeş. Kaybettiniz kardeş. Oley oley, bir şey geldi, oley. Geldi mi? Evet geldi mi? Evet geldi.
Geldi.
Aç Büşra.
Tamam. Abone olmadan arkadaşlar size
Neresi karakaçık? Bir de arkadaşlar dün değil de dünden öbürsüki gün bir video atmıştım arkadaşlar. Clash Royale oynadım adlı bir video.
sen
Orada kaydı durdurmuştum en sonunda arkadaşlar. Halbuki kaydı direktman kesmişim. Yani YouTube'a yüklemişim arkadaşlar. Görmedim. Yani ben videoları başlık yazıyorum direktman. İsim yazıyorum. Yolluyorum yani videoları arada sırada bir izliyorum. Haberiniz olsun yani. Neden bakıyorsun yüzüme Büşra?
üstüne korkmuyor. Sakın havanın sizi ben dedim.
Aa, öldüm öldüm öldüm.
Ben dedim süt olsun ben de
Aynen, süküt otur. Süküt otur. Ana ana. Ha, tamam ben de geldim. Şu an kaç kişiyiz la? 2 kişiyiz.
dedi.
3 kişi de olabilirdik. Ya ben burada kaldım. Yardım edin. İmdat. İmdat. Klostrofobim var benim. İmdat. Penny'nin tareti beni çok rahatsız ediyor. Peşimden geliyor. Bir sorun çıkacak vallahi. Ana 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 peşimden geliyor. Oha. Açılın açılın. Arkadaşlar aranızdan biri beni şey yapabilecek mi? Ben böyle dönme dolap gibi geziyorum. Aa! Taktik taktik. Bakın biz şu an böyle geziniyoruz arkadaşlar. Onların 4 puanı var. Bizim 11 puanımız. Biz böyle bekleyebiliriz sürenin bitmesini. Ama bayağı da bir saniyemiz var. Süremiz var. He, gelemiyorlar. O rampadan çıkıp bizi takip edebilirler ama tercih etmediler galiba. Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Korkak mısınız? Hadi gelin. Korkak tavuklar. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi var mısınız lan kapışmaya? Kapışmaya var mısınız lan? Aa, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Saymayacağım, ağzım yoruldu. Ne? Ben beklemiyorum ki. Bekleme nedeniyle bağlantı kesildi. İnternetle alakalı değil bu. Gerçekten de. Aa, maç bitmiş. Kazandık.
Neyse bir bakalım şuralara. Cıbı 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 cıbı. Bu arkadaşlar kim lan bu?
Ben.
Tomar kim lan? Bu hangi Tomar lan? Bir bakacağım ben. Ha bu benim. Bu kim o zaman? E peki bu kim? Bu sen misin yoksa?
Evet.
Ha. Arkadaşlar bu Büşra'nın hesabı. İsterseniz Büşra'nın hesabına bir girelim. Arkadaşlar ben ona Büşra'ya şey çıkardım arkadaşlar. Jackie'nin kostümünü aldım ve ona bir çıkardım. Bir de şey çıkardık Enes'le beraber. Penny çıkardık. El Primo ve Bro'da kupa aldık arkadaşlar. 4 tane karakter çıkardık böyle Büşra'ya. Gördüğünüz gibi de bu kadar.
Anne
1091 kupa arkadaşlar. Hatta bu da benim şu anki hesabım Tomar 753 küçük harflerle yazılan arkadaşlar. Profilime giriyoruz ve bakayım 10.207 kupayım arkadaşlar. Savaşlarım da 24 tane arkadaşlar. Enes'in bayağı bir fazla oldu. Enes Mr. P çıkardı hatta, haberiniz var mı bilmiyorum ama. Şöyle Pam'im var arkadaşlar. Bull'um var. Klasik zaten onu kupayından alabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar benim şöyle Sprout'um var. Başka da bir şey yok zaten. 21 rütbe yapmışım Bull'u ama kaybetmişim. Pam çünkü öne gelmiş. 3 tane 3, 6, 9, 12 12 tane şey yapmışım arkadaşlar. 20 rütbeli yapmışım. Hatta bunu saymazsak 11 tane oluyor. Çünkü bu 20 rütbeli arkadaşlar. Neyse şöyle yavaştan da videomuzu bitirelim arkadaşlar.